Hepinize selamlar arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte araç alım satım simülasyonu oynayacağız. Oyunu ilk kez indirdim ve ilk kez oynuyorum. Herhangi bir bilgim yok. Beraber keşfedelim. Öncelikle bir ricam olacak. Kanalımızın ilk videosu, abone olup yorum yapıp videoyu beğenirseniz
Welcome to Car Simulator for Sale 2023.
benim için çok ama çok güzel olur. Ofisimizin önünü temizliyoruz. Artı bir deneyim puanı alıyoruz. Hafif bir optimizasyon sıkıntısı yaşadık. Hemen temizleyelim. Oo. Yani aslında bunu değerlendirebilsek çok güzel olurdu ama hemen kaldıracağız. Bunları da topluyoruz. Tamam. Atılmıyor, neyse. Şimdi ofisi açalım. Çok temiz. Müşterilerin gelmesi için ofisin açık olması lazım. Ofis kapısını kullanarak ofisi açıp kapatabilirsiniz. Açalım abi. Müşteriler bu arada 7 ile 20 saatleri arası oyun içi sanırım. Gelip gidiyorlarmış. Şimdi işletme adına ihtiyacımız var. İsmi değiştirmek için ofisin içindeki bilgisayarı açın ve dekorasyon bölümüne tıklayın diyor. Lider sıralaması var. Yükseltmeler, web sayfası, dekorasyon. Konteyner sanırım dış. Ya da burada da uyuyabiliyoruz. İleride ev alabiliyoruz sanırım. Şimdi tabela dedi. İsim olarak ne yazmamız daha mantıklı olur? Galerici Mustafa yazalım. Bu boyutunu ayarlayayım. Biraz büyük olsun. Şöyle sığdıralım. Renk olarak nasıl bir renge sahip olsun? Yeşil. Yok, çok abes kaçıyor. Beyaz kalsın şimdilik. Duruma göre ayarlarız. 10 dolara güncelleyelim. Dış tasarım olarak mermerleri yapabiliyoruz ki şu an çok pahalı abi bunlar ya. Fiyatlar ne? Neyse, ileride olur. İç tasarımda yine mermerler. Bu da duvar. Neyse. Tamamdır. Şimdi ofis işlerinizi tamamladınız. Araba satın almak için mahalleye gidin. Kapımızı da kapatalım. Otobüs durağı var. Yol var. Şurada bir çekici aracı var. Tamamdır. Hamburger. Araba pazarı var. Yakıt istasyonu, Red Bar, kafa dağıtım ve kumar oynayın. Konteyner. Ha, uyumak için kullanılıyormuş ofisimiz. Mahalleye gidin diyor. 10 dolar ödüyoruz gitmek için. Tamam. Mahalleden bir araba bulun ve satın alın. Arabayı satın almak için sahibiyle konuşun.
Tamamdır. Öncelikle bir dayıma gidelim. O ablammış. Pardon. <laughs> Uzaktan dayıya benzedi. Arabanın tüm detaylarını görebilirsiniz diyor. Raporun doğruluğunu buradan görüyormuşuz. Aracın hasarlı boya parçalarını buradan görebiliyormuşuz. Çok sağ olasın abla. Senle olmuyor. Şuraya bir bakalım. Ama bir tane Vito var. Okay, bu araç yüksek ihtimal ucuz olur. Merhaba. 2155. Bunu aklımızda tutalım. Okey. Vito'yu satın alabiliyor muyuz ya? Vito çok iyi para getirir ha. Aslında alabilsek. 30.000 TL'ymiş. Ama bir gün benim de olacak. <laughs> Bir Vito'm olacak. Oo. Küçük bir araba. Ablacığım ne kadar? Hemen ucuz bir fiyat alayım. 6500. Önce düşükten başlayalım. Ben direkt vakit kaybetmeden bunu alayım. Gel abla alayım hadi. 62.000 kilometrede 2900 yılı. Sevinirim. Arabam sıfır gibidir. Nasılsın aracı arkadaşım? Bu aracı gerçekten seveceksin. Alalım ya. Aldık. Şimdi diyor arabayı satmak için ofisin önüne park ediyoruz. Daha sonra bilgisayar web sitesine gidip satışa çıkarıyoruz. Aracın durumuna göre gün içerisinde müşteriler gelmeye başlayacak diyor. Araba satılık ise de arabayı kullanamıyormuşuz. Hemen binelim. Arabayla alakalı tüm tuşlar sağ tarafta. Şu anki durumunu görebiliyormuşuz. NOS, diğer parçalar takılı olup olmadığı. Şu anda yok sanırım. Hemen çalıştıralım. Biraz ara gaz. Sağdan gideriz. Ama burada yol yokmuş. Neyse. Ormandan gidelim, hadi yola çıkalım. Hop, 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 hop. Polisler henüz uyuyordur ya şu an. Hemen kaçalım şuradan hızlıca. Bir sonraki seferde yolu kullanırız. Hop hop hop.
Aa, burada bayağı trafik oluşmuş ama biz hemen yoldan geldik zaten. Şöyle yola bağlanalım hemen. Ve galerinin önündeyiz. Hop, motoru kapat. İn. Hemen gidelim. Bilgisayar, web sayfası. Fiat Panda. 2009 model, 62.853 1000 kilometrede. Durum satışta değil. Hemen tıklayalım. Sol tıklayarak fotoğraf ekleyebilirsin. Sağ tıkladığında fotoğrafı silebilirsin. Arabanın fiyatını buraya yazıyoruz. Fotoğraf çekelim. Hemen bir fotoğraf çekelim. Nasıl çekiyoruz abi fotoğrafı? Tablet. Tabletimiz yok sanırım, onu da mı satın alıyoruz? Yani yüksek ihtimal satın alınıyor da. Şu anlık görücü usulü satacağız arabayı. <laughs> Şimdik hemen galerimizden temiz almayan pişman. Fiyat olarak şimdi 2155 verdik. Yapılan bir masrafımız yok. 4'e direkt satarız herhalde. 4500 ekleyelim ya. Acaba 5 yapsak. Yok, 4500 ideal ya. Hemen satışa koyduk abi. Harika, ilk arabanız satışta. Arabanın durumuna göre müşteriler gelir. Araba hasarlı mı? Fiyat iyi mi? Müşterileri memnun etmek derken ooo. Bunu ucuza mı sattık ya? İşte ilk müşteri geliyor. Gel bakayım. Gel gel. Nasılsın kanka? Abi çok mu ucuza satıyoruz ya?
Çünkü direkt gelen oldu. Tamam, karımız var, yok değil. Hasarlı araç. Aa, pek de hasarı yokmuş ya. Tamam var ama bir genelde %13'ün üstünde bir hasar göremiyorum ben. Kirliliği var. Bir boyalı var. Aa, %94 hasarlıymış. Sat abi sat. <laughs> Sat, sat. Ama umarım kazıklanmadık. Güzel bir fiyata satmıştırız. Harika bir gündü. Şimdi uyuma zamanı. Yarın için iyi bir dinlenme zamanı. Evin şu anlık bir konteyner. Fakiriz yani şu an. <laughs> Tamam, hemen konteynere gidiyoruz. Yine 10 dolar verdik. Harika bir gündü. Şimdi uyuma zamanı falan. Yine aynı şeyler. Vay be. Gün gelecek bu şehri satın alacağım ulan. Hadi uyuyalım. İlk günde, yani ilk günün özetini geçecek olursak daha doğrusu, karlı kapattık ama yani acaba kazık mı yedik? <laughs> Şimdi son olarak arabalarınızı tamir ettirebilir, boyatabilir, özelleştirebilir veya yıkatabilirsiniz. Araba pazarı haftanın belirli günleri açılıyor. Farklı araçlar almak isterseniz gidebilirsiniz. Araç menüsüne ulaşmak için araca E ile tıklayın. Araçlarınızı araç menüsünden kendi park yerlerinize veya tamir alanlarına taşıyabilirsiniz diye bir son olarak not verdi bize. Bu arada kapıyı yüzüme vurdum. <laughs> Araba pazarı açık. Ofisimiz çok kirli. Şimdi bir pazara gidelim. Evet. Aa, yiyecek içecek de satılıyor. Neyse. Şimdi selamun aleyküm. Bakayım. Siz de mi alıcısınız? Ben yeni başladım bu işlere ya. Ama ooo, ay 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 dayı ne yaptın sen ya? Şuralar hafif hasarlı ama önce birkaç damla yaş. 5000 vereyim. Oo, fiyatı da aslında iyiymiş ha. Abi çok iyi değil mi ya? Sene bizim galerinin oraya giriyoruz. Önce birkaç damla yaş. <laughs> Gözlerimden süzüldü. Aa, 30 binden aşağı satmaz mı ya? 15 bin. Aa, aslında çok ucuz ya. Ya da bana mı ucuz geliyor arkadaşlar?
Şu araç ay. 3000 vereyim. Üh. Vicdansız mısın oğlum? Ne? Aa, o zaman o fiyatsa bu ne fiyattır? Allah bilir. Bir 100.000 vardır bu. 67 binmiş neyse. Abi ucuz araç yok. İçinde patlasın o ne? 2000 vereyim. Dayı sen verirsin ya. Heh, bunu alabiliyormuşuz. Bir kalsın, bunu düşünelim. Evet. Evet. Ablam 1000 vereyim. Bu ne abi ya? Acaba burada kazıklanıyor muyuz? 16.000. Sana sorduk mu genç adam? 55.000. Tüh. Sana sormadık değil mi? Sen de pahalıya satıyordursun ya. Böyle vuracaksın şaplı ağzına. Neyse. Ne haber? Pazarlık yapamıyor muyuz ya? Merhaba kanka, adeta sıfır gibi. Maalesef fiyat konusunda pazarlık yapmak istemiyorum diyor. Yani alabileceğimiz tek araç bu arkadaşlar. Paramızın yettiği. Yani ekspertiz yaptırabiliriz ama onun için de yeteneğimiz yok. Alacağım ya. Hadi ver hadi. Buradan ben mi çıkacağım? Neyse. Açın lan. Çarpabiliyor muyuz lan öyle? Hayda. <laughs> İçinden geçerim dediğim tabir bu olsa gerek. Bizim ev nerede? Ofis nerede? Neyse sağdan gidelim bakalım. Oyuna bir tane map lazım. Ya da var, ben bilmiyorum şu anda. Aa geldik. Yo. Heh, bizimmiş. Vay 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 vay. Lan kim çöp attı? Şuraya bir tabela yazacağım. Bu mülkiyete çöp atanın aha. <laughs> At abi. Ofisi temizledik. Abi biz temiz adamız. Temizlik imandan gelir. Açalım abi bilgisayarımızı. Şimdilik. Ha, buradan yükseltebiliyormuşuz ofisi. Çekiciyi. Okey, neyse. Bunlar sıra sıra. Dekorasyondan yine aynı şekilde yapabiliyoruz. Şimdi web sayfası abi. Aa, kredi de mi alabiliyoruz? Neyse. O Chevrolet 98 yılına ait bir araç. Kilometresi fazla ama yapacak bir şey değil. 15.000. Abi %10 hasarlıymış. 25.000. Ben inanıyorum abi. Baksana abi, yılan gibi araba ya. Aa bak. Fonksiyonlu. Aracımız fonksiyonlu abi. Buraya yük koyabiliyorsun. Kendin binebiliyorsun. Çocuklarını bindirebiliyorsun. Vız, sinek avlıyoruz şu an herhalde. Vız, vız. A few moments later. Tutacağım abi. Saat 02'ye kadar duracak. Birisi gelse şöyle takım elbiseli bir abi. Dese beyefendi ben bu aracı satın almak istiyorum. Hayır. Neyse. Hayallerimiz yıkıldı. 25 demek çok ya. Ama 20 olur ya. Koleksiyoner vesaire. 6200 küsür aldık bunu ya. Kazık mı yedik yoksa? Ola. Kimse yok mu? Abi kimse yok. Lan %10 hasarı var. %90'lı hasarlı aracı kaç fiyata sattık? Bunu nasıl satamıyoruz ya? Neyse. 15 olsun be hadi. 15'e okeyim abi. 15 okey. Gel.
Abi kimse yok ya. Biri mi geliyor? Vay. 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 Gel seni bir öpem gel. Gel. Yaradana kurban gel. Ay ablama bak be. Lan. Hadi bakayım. 11 of düşünmem lazım. Ebenin. Satsak mı acaba ya? Şimdi aldığımız fiyatın üstünde satıyoruz tabii ama istediğimiz fiyatta değil. Ben inanıyorum ya. Bir kişi daha gelecek sanki. Satma. Bir lan. Oo. Parayı veren düdüğü çalar. Bakayım hangisi para verir. Bak şunun gömleği güzel. Gel bakayım gel. Yere lan. Ablam abim. Bakayım. Ayakkabı olarak abime. Hadi gel bakayım. Of düşünmem lazım. Ay. Şimdi bir kumar oynuyoruz. Nasıl bir kumar? Şimdi 11.500'e düz hesaplıyorum şu an. 11.500'e sattık sattık. Ablam ya yüksek verebilir ya az verebilir. Abla da sen mi kal? Ha, durdurabiliyormuşuz. İyi ablam. Abla. Ay, yere git. Gerizekalı. Ay lan abim sen var ya sen. Senin ben kurban olayım. Oo güzel kar. Abi dur. Hemen bir araç daha satarız herhalde. Koş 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 koş. Aa, alınacak araç yoktu değil mi? 15.000'e vardı diye hatırlıyorum bir tane ya. Onu 30'a satarsak var ya. Selamun aleyküm. Sen almıştın değil mi? Yok sen alma. Yeri karıştırdım. Sen var ya sen. Bu tam cimri ya. Şu profili kazıyım beynime. Önce birkaç damla yaş geliyor abi. Gözlerimden süzüldü. İnanmadım, yıkıldım. Ver abi ver. Bunu alacağım. Oy arabaya bak. Of. Baksana abi ya. Baksana ya. Bu araca 30 bin vermeyen Vurduruyordur abi. Oy sese bak. Of. Aman. Baksana abi. Oy. Bu araç satılır mı ya? Şimdi bizim karşıda bir esnaf var. Ona bir gidelim bakalım. Bize neler yapacak. Selamun aleyküm Bilal emmi. Boya var yok abi. Repair yaptıralım gel. Usta. Selamun aleyküm. Usta arabayı park ediyorum da. Selamun aleyküm usta. Aa, yetenek puanımız varmış. Niye abi bu? Maliyet, pazarlık. Pazarlık. Sünnet abi. Selamun aleyküm. Tamir listesi. Abi sol. Arka sol kapı. Evet abi evet. Ay yılan. Tıs. Lan ne oluyor lan? Arabadan altın damla. Ay hayalet ustam be. Görünmeden vuruyor. Tak tak tak. Yarın milyoneriz. Hissediyorum. 971 TL kaldı. Usta yeniden tasarlıyor arabayı herhalde. Sigara içmek yasak. Bakalım. Painting. Oy, dur dur dur, burası daha iyiymiş. Direksiyon direksiyon. Tam da karşımızda ya. Yok mu abi bize bir personel indirimi? Ki bu ne kadar <laughs> sürüyor acaba? Biz bekliyoruz ama. Tık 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 hadi be. Heh, kaydediliyor dedi. Usta. Ben bir uyumaya gitsem gelsem hazır olur mu acaba? Lan bir geliyoruz araba yok. Yüksek ihtimal öyle olabilir. Dur bakalım hemen. Container. Bu ne abi ya? Burada insan kalınır mı ya? Burada insan mı kalır?